Ben Sefa. Bugün Sniper Fury'nin ikinci bölümü falan oluyor. Öyle ikinci bölümünü çekiyorum. Özür dilerim. Ses geldi birden. Neyse. Şimdi biraz görev yapalım. Ben çok yaptım da. Ona bakmayın. Daha fazla. Parça bulmamız lazım. Yapamayız şu an. Keskin nişancı falan filan. Hikayenin değildi. Keskin nişancılığa gidelim. Arkadaşlar. Bu arada bağıramıyorum. <clears throat> Ama bağırmaya çalışacağım. İnşallah oyunun sesiyle benim şeyim aynı gelir gibi bir şey yok. Oyunun sesi daha az gelir yani. Şuna bir güzel bir atış yapalım. Arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Çok güzel vurdum. Gerçekten. Headshot attım. Bu arada oyunu Google Play'de Sniper Fury yazarsanız oyunun görselinde de zaten yazıyor. Bulursunuz illaki. Belki iOS'ta yok diye biliyorum ben. Android'de var ama. Tablette var mı bilmiyorum. Telefondan şey yaptığım için. Arkadaşlar. Ama tablette var diye biliyorum da. Neyse siz bakarsınız ona. Biz oyuna bakalım. Şöyle. Çok güzel bir yerden vurdum. Anlamışsınızdır. Tabii benim küçük olanlarınız varsa yani onun için söyleyemem ne olduğunu. Tabii büyükler anlar zaten. Benden büyük olanlar varsa aranızda. Biliyorsunuz şu an 5 abone filanız. Dur, vuramadım. Vuracağım şimdi. Hop.
Hadi ya. Ha şurada. Birisi şurada. Vuramadım. Altına vurdum. Bununla vuramadım. Allah Allah. Ha, şurada. Şurada. Vücudundan vurayım. Oha. Tamam. Çok güzel bir vuruş. Elden vurdum. Bence güzel. Kolu gibi bir yerden yani. Şöyle aldık mı? Ama malzeme lazım geliştirmem için. YouTube'dan bildirim geldi. Çok ses geldiyse özür dilerim. Bakayım ne gelmiş. Bu arada. Skywars çekmiş birisi. Bu arada ben Skywars çekemem arkadaşlar. Şeyi bulamadım. PvP şeyini veya neydi onun adı? VIP. VIP olamadım. Çok güzel bir vuruşla <clears throat> bitirdik adamın işini. Can çekişti, sonra öldü. Öyle. Ben bayağı görev yapıyorum bu arada arkadaşlar. Sıkıcı inşallah gelmez. Bu arada 2-3 gündür video gelmiyor diye biliyorum ben. Onun için bu bölüme bir 5 like gelirse sevinirim. 5 like. Sadece 5 like. En fazla 5 like diyeyim. 5 like bile olur yani. En az 3 like gelsin yeter. Arkadaşlar. Şimdi. Oo.
Uf, süper vurdum. Pilotu vurdum. Evet, artık o helikopter gidemeyecek. Bu da süper bir avantaj oldu arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Sesim şey olduğu için iyi konuşmaya çalışıyorum ki sesim gelsin. Çünkü sesim gelmiyor hiç iyi bir şekilde. Onu fark ettim. 60 FPS'de çekiyorum. Ayarladım onu. Şeyden. Bu işte Asren Recorder Root'tan ayarlanıyor. Siz de video çekmek isterseniz uygulamayı indirin diyeyim. Bence iyi. Ya da şeyi indirin. Yok. Hatırlamıyorum ismini de. Gerçekten hatırlamıyorum. Hatırlasam şey yapacaktım. Aslında gösterebilirim de şimdi video sıkıcı olur. Haydi. Tamam. Söylüyorum. Ay. Görev başarısız oldu. Öldü. Direkt indireceğiz demek. Bodozlama indireceğiz diyor. Siz de kötü vuruyorsunuz ha. Ölmeden öldüreyim de. Tamam. Gözükmedi bile. Ölür. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurmam gerek. Şimdilik bay bay.